E O S R beş iki bin yirmi yılında piyasaya sürüldüğünde şöyle düşünmüştüm. Peki D S L R makinelere ne olacak? Herkese merhaba, ben Samet Güler. Canon aynasız makine inceleme serimize full frame bir sensöre sahip olan E O S R beş ile devam ediyoruz. En çok vurgulanan yeteneği ne diye sorduğumuzda dahili sekiz K RAW video ve dört K slow motion kayıt yeteneğinin vurgulandığını görüyoruz. Gelin bu makineyi öne çıkaran özelliklerine daha yakından bakalım. bir. sekiz K RAW kaydı. Evet, bu makinede sekiz K otuz F P S ve on iki bit derinliğindeki çekimi dahili hafıza kartına cropsuz olarak kaydedebiliyorsunuz. Çekim esnasında derin öğrenme teknolojili otomatik netleme sistemi de devrede oluyor. Ancak bu kaydı her hafıza kartına yapamıyorsunuz tabi. sekiz K dört K'dan dört kat daha büyük bir çözünürlük. Bu veriyi kaldırabilecek çok hızlı hafıza kartına ihtiyacınız olacak. Bunun dışında bilgisayarınızın ve montaj programınızın da bu veriyi işleyebiliyor olması gerekiyor. Her kart okuyucuyu da kullanamıyorsunuz. Bu arada fısıltılara göre E O S R beşin de R altı gibi Mark ikisi çıkacak. Bu konuda mutlaka iyileştirmeler olacaktır. R altıda öyleydi ve R altı Mark iki'de birçok yeni özellik geldi. Isınma sorunu ve pil performansı iyileştirmeler arasındaydı. iki. Yeni sensör Digic X. Aynasız makinelerin bu yeni sensöründen önceki videolarımızda bolca bahsettik. Bu yeni sensörle görüntü kalitesi, derin öğrenme teknolojili otomatik netleme hızı ve I S O performansı üst seviyelere çıkartılmış. R beşteki bu yeni sensör de R altı Mark iki gibi R beş Mark iki'de de muhtemelen yeni sürümle gelecek. Çünkü pil ömrünün uzatılması ve daha uzun süreli videolar çekebilme kabiliyeti gibi talepler var. sekiz K'dan söz ediyoruz neticede. Makinenin maksimum I S O performansı ise elli bir bin iki yüz. üç. Megapiksel değeri ve çözünürlük. R altı Mark ikinin megapiksel değeri yirmi dört nokta iki idi. R beşte kırk beş. Dinamik aralığı çok çok iyi. Bu yüksek megapikselle rahatlıkla croplama yapabiliyoruz. Fotoğraf boyutu çok küçülmüyor. Bunun dışında R altı Mark iki'de bahsettiğimiz on bitlik H E V formatı bu makinede de var. JPEG sekiz bit renk derinliğine sahip biliyorsunuz. JPEG'e alternatif olarak dinamik aralık performansı daha iyi olan H E V formatı alternatifler arasında artık. Gelin kırk beş megapikseli cropladığımızda fotoğraf boyutu ne kadar düşüyormuş bir görelim.
Ara aparatla arkadaşlar D S L R lenslerimizden on altı otuz beşin otuz beş milimetresiyle bu güzel manzarayı çektim. Bir de R F lensimizle yirmi sekiz yetmiş milimetre R F lensimizin yetmiş milimetresiyle bir görüntü alalım. İkisini de croplayalım. Bakalım megabyte kaybı olacak mı?
R beşin dinamik aralık performansını deneyelim. Gördüğünüz gibi merdivenlerde koyu kalan desenler var. Fotoğrafımız da koyu kalacak. Karşı kapı çok açık güneşten dolayı. Her ikisini Photoshop'ta dengelemeye çalışacağız. İlk başta bir fotoğraf alalım. Evet, gelin şimdi R beşimizin uzun pozlama performansını deneyelim arkadaşlar. Bulutlar fazla hareketli değil. Suyu böyle tül gibi alalım. Ne yapacağız? Bunun için hatta şöyle yaparım. D S L R makine lensimizi kullanalım. on altı otuz beş milimetreyi. Ara aparatımızı takalım. Ara aparatımızla birlikte evet, on altı otuz beş milimetre D S L R lensimizi takalım. Ve N D filtremizi takalım on stopluk. Evet, ara aparatımız, D S L R makine lensimiz ve N D on stop filtremiz. Evet, hemen şöyle çekime geçelim. Genelde arkadaşlarımız soruyor ya hocam uzun pozlama saniye olayını nasıl tahmin ediyorsunuz diye. Hemen bahsedelim arkadaşlar. Uzun pozlama çekimleri yaparken özellikle canlı ekranımı açıyorum ben. Canlı ekranımda manuel çekeceksem biliyorsunuz otuz saniyelere kadar bana izin veriyor. Şu anda F yirmi ikide otuz saniyelik bir çekim alayım. Hemen basıyorum. Manuel çektiğimiz için makine kendisi otuz saniye sonra duruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım duracak makine. Fotoğrafı çekecek. Ben hiçbir şey yapmadan kendisi duracak. Evet, otuz saniye bitti. Şu anda kendi durdu. Bakıyorum. Evet, otuz saniye karanlık geldi bana. Peki ne yapacağız? otuz saniyenin üzerine çıkabilmek için bulb moduna geçeceğim arkadaşlar. Hemen yukarıdan bulb moduna geçiyorum.
Evet, saniyemi aynı değerlerle elli saniyeye çıkartacağım bu sefer. otuz saniyede karanlık kaldı. elli saniye olarak ayarlayacağım. Hemen tekrardan basıyorum. Çekime başladım. Peki burada önemli konu ne arkadaşlar? Önemli konu şu. Bulb çekimin de sınırsız. Yani biz ne zaman izin verirsek o zaman duruyor. O yüzden zaten rakamlar yazıyor burada. elli saniyenin içinde hemen benim basmam gerekiyor. Basmazsam çok fazla saniyeler yukarıya doğru çıkar. Bu sefer ne olur? Fotoğrafım patlar. elli saniye sonra ben hemen dokunacağım. Evet, saniyeler devam ediyor. kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz. Ben dokunmadıktan sonra makine durmuyor. Gelin isterseniz hemen dokunalım. Evet. Şu anda fotoğrafım gayet güzel oldu. Tahminlerimiz bu şekilde çektikçe arkadaşlar tahmin yeteneğimiz de gelişiyor. dört. Seri çekim yani hız performansı. R altı Mark iki elektronik perdede saniyede kırk kare çekebiliyor. R beşin ilk versiyonu saniyede yirmi kare çekiyor ki bu da oldukça iyi bir performans. Mekanik perde hızında bu sayı on ikiye düşüyor. Ancak bu noktada pilin şarj durumunun önemli olduğunu vurgulayalım. Şarj yarıya düştüğünde seri çekim sayısı da düşebiliyor, hızı da tabii ki. O yüzden pilin dolu olması çok önemli. Seri çekim yapmıyorsanız sorun yok tabii. beş. Dahili görüntü sabitleme özelliği yani I B I S. Bu özellik sayesinde ki birçok aynasız makinede var, tripodsuz video çekimlerini titrek görüntülere karşı koruyabiliyorsunuz. Üstelik yine elle yapılan fotoğraf çekimlerinde enstantane değerini beş stop kadar uzatabiliyoruz. Bu ne anlama geliyor? Enstantanede bir bölü elli limiti ortadan kalkıyor. Üstelik bir bölü ellinin altında düşebildiğimiz için sensöre akan ışık süresi uzuyor ve az ışıklı ortamlarda I S O'yu çok yükseltmek zorunda kalmıyoruz. Daha da iyisi R F yuvalı bir lens kullanıyorsanız ve lensinizde de I S düğmesi varsa beş stop sekiz stopa kadar çıkıyor. Biz E O S R modeli ile Arkeoloji Müzesi'nde enstantaneyi bir bölü onlara kadar düşürdük ve fotoğraflar net çıktı. Bu yetenek sabit çekimler için geçerli elbette. Sahnede hareket varsa hareket hissi fotoğrafa yansıyabilir. Gelin test edelim.
Normalde gündüz araba izi alacaksak N D filtre takarak tripodsuz bir çekim alabilme ihtimalimiz yoktu arkadaşlar. R beş sayesinde enstantane süremizi bir bölü onlara kadar açabiliyorduk. Bu da bize neyi sağlıyor? Elle uzun pozlama çekimi yapabiliyoruz. Gelin isterseniz ne yapalım? Araba izlerini hep birlikte almaya çalışalım. Hem de N D filtre takarak elde tripodsuz bir uzun pozlama yapalım. Galiba tripodlardan kurtuluyoruz gibime geliyor. Net.
Biliyorsunuz elle çekimlerde enstantane süremiz, limitimiz bir bölü elli idi arkadaşlar. Bu makinede I B I S özelliği, yani görüntü sabitleme özelliği olduğu için bize beş stop kadar izin veriyor. Ne yapacağım? N D filtremi taktım. Enstantane süremi bir bölü onlara kadar indirdim. Bakalım net fotoğraflar alabileceğim mi? N D filtrem takılı. Tripodum olmadığı için uzun pozlama denemesini elle yapacağım. Bakalım net sonuçlar alacak mıyız?
altı. Yeni otomatik odaklama sistemi, yani yapay zeka tabanlı nesne algılama işlevi. Derin öğrenme teknolojisinden R altı Mark ikiyi işlediğimiz videoda bahsetmiştik. Deklanşöre bastıktan sonra sensör sahneyi ya da objeyi analiz ediyor ve sonraki hamlesini tahmin edip odaklamasını yapıyor. Sadece göz ya da yüz değil üstelik. Kafadan ve vücuttan da odaklama yapabiliyor. Sonuçta sahnede insan varsa sırtı dönük de olabilir. Bu hayvanlar için de geçerli. A F noktasını vizörden bakarken L C D ekrandan parmakla sürükleme yeteneği bu makinede de mevcut. Düşük ışıkta bile otomatik netlemesi çok hızlı. A F alanında beş bin dokuz yüz kırk A F noktası var. R F lenslerde sensörün tamamı kullanılarak otomatik odaklama yapılabiliyor. Ancak E F yuvalı lenslerde az da olsa alan daralıyor ama inanın fark etmiyorsunuz bile. Ve yedi. Focus Stacking, yani odak istifleme. Bu özelliğin uygulamalı çekimini R altı Mark iki'de de yapmıştık. Bir objeye yaklaşınca ya da telelensle objeyi arka plandan ayırınca sığ alan derinliği fazla oluyor biliyorsunuz. Böyle durumlarda önden arkaya farklı noktaları netleyerek birçok kare çekiyor ve Photoshop'ta birleştiriyorduk. Böylece net alan derinliğini arttırmış oluyordu. Odak istifleme özelliğiyle makine bu işlemi kendi yapıyor. Hem de saniyeler içerisinde.
Gelin şimdi odak istifleme yapalım. Focus stacking tekniğini kullanarak hem tramvayımızı net alalım hem de köprümüzü net alalım. Bunun için yapmamız gerekeni söylüyorum hemen. Odak taramayı açık hale getiriyorum arkadaşlar. Kaç kare çekmek istiyorsam çekim sayımı giriyorum. Odak taramaya giriyoruz. Odak tarama kısmımı açık hale getiriyorum. iki saniyeli çekim olarak ayarlayayım çekim modumu da arkadaşlar. Netlememi yapayım. Yukarıda görüyorsunuz çekiyor şu anda. Arkaya doğru odak tarama yapacak. Sayı düşüyor. Evet, fotoğrafımız şu anda hazır.
Hadi biraz da gövde tasarımına bakalım.
Düğme yerleşimleri Canon E O S R'a çok benziyor. R modelinde gördüğümüz küçük mod ekranı, kadranı ve mod ekran rengini değiştirme ampulü bu modelde de mevcut. Joystick kullanıcıların alışık olduğu bir düğme. O yüzden R beşe joystick geri gelmiş. R modelinde yoktu. Öndeki düğmeler biraz daha çeşitli. Rate tuşu var mesela. Bu tuşla birkaç saniye basılı tutarak fotoğraflarınıza sesli not bırakabiliyor ya da fotoğraflarınızı derecelendirebiliyorsunuz. Bunun dışında R'da gördüğümüz çok fonksiyonlu çubuk yok. Onun yerine joystick, büyüteç, Q tuşu ve orta kadran gelmiş. Hareketli ve dokunmatik L C D ekran ile elektronik vizörü önceki videolarda görmüştük. Tek fark ekran çözünürlüklerinde ve az da olsa boyutlarında. Makine iki kart yuvalı. Biri hızlı kart için, diğeri normal S D kart için. sekiz K video çekimlerinde yüksek hızda karta ihtiyaç olduğunu belirtmiştik. bin beş yüz ya da bin yedi yüz megabayt saniyelik hız performansı olan kartları öneriyorlar. Ve tabi bu karta uygun kart okuyucu da gerekiyor. Normal çekimlerde ya da fotoğraflarda bu hıza gerek yok elbette. Pili büyük ve U S B C ile şarj olabiliyor. Ancak her U S B C şarjı çalışmayabilir. Pilin de hologramlı ve şarja uygun orijinal pil olması gerekiyor. Video çekimlerini sık yapacaksanız yedek pil almanızı da öneriyoruz. Sadece fotoğraf çekiyorsanız daha uzun süre kullanabilirsiniz. Gelin pil şarjını korumak için hangi ayarları yapabileceğimize birlikte bakalım. bir. Kamera kategorisi sekizinci sayfada ekran performansını güç tasarrufu moduna getirelim. iki. Akıllı iletişim kategorisinde uçak moduna geçelim. üç. Ayar kategorisinin ikinci sayfasında Eco modunu açalım. dört. Kamera kategorisinde görüntü izleme özelliğini kapatalım. Bu ayarın açık kalmasına gerek yok. Çünkü çekim esnasında pozlamayı vizörden canlı olarak zaten izleyebiliyoruz. Görüntü karanlık mı, parlak mı çekimden önce görebiliyoruz. D S L R makinelerin optik vizöründe göremiyorduk. O yüzden çekim sonrası kontrol amaçlı görüntü izlemeye ihtiyaç duyuyorduk. Artık buna gerek yok. Kamera kategorisinde yedinci sayfada görüntü izlemeyi kapatabiliriz. Ve beş. Çekim bittiğinde makineyi off konumuna getirelim. Gelin menüye de kısa bir göz atalım. Fotoğrafın temel menü başlıklarını daha önce işlediğimiz aynasız makinelerin başlıklarıyla hemen hemen aynı. Henüz izlemeyenler için linkleri açıklama bölümüne bırakıyor ve direkt video menüsüne geçiyoruz.
Burada önceki modellerden biraz daha farklı bir sıralama görüyoruz. Oldukça kullanışlı bir hale getirilmiş. İlk satırdan çözünürlüğü, ikinci satırdan kare hızını ve son satırdan dosya formatını seçebiliyoruz. Çözünürlükte sekiz K D sinema, sekiz K U ise Ultra H D anlamına geliyor ve her ikisi de cropsuz çekim yapabiliyor. dört K yüz yirmi F P S slow motion çekimlerinde de aynı şekilde. Ancak her ikisi de veri boyutu büyük olduğundan ısınmadan kaynaklı bir zaman limiti var. Zaman limitlerini üstte görebilirsiniz. dört K H Q yani yüksek kalite. Bu seçenekle sekiz K kalitesinin sıkıştırılmış versiyonuyla en yüksek kalitede dört K çözünürlüklü görüntüler elde edilebiliyor. Şimdilik en fazla otuz F P S'ye kadar izin veriyor. Timelapse çekimler sekiz K ve dört K çözünürlüklerle gerçekleştirilebiliyor. Bunun dışında Canon kısacası C-Log çekim imkanı da var.
Örnek veriyorum, hava çok soğuk, makineniz de uzakta, e, fotoğraf çekmek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Kamera Connect uygulamasını indireceksiniz. Bu neyi sağlıyor? Uzaktan da kamerayı kontrol edebiliyorsunuz. Canon çok güzel bir uygulama yapmış. Hemen nasıl çalıştığını size gösterelim. Şöyle. İlk başta makinemi açıyorum. İkisini eşleştirelim. Makinemi açıyorum. Evet, uygulama, uygulamamı açıyorum. Şuradan yeniden bağlan seçeneğine Bluetooth'la bağlanıyorum. Şu anda kameramı arıyor. Evet, tamam dedi. Bağlandı arkadaşlar. Çekim yapın seçeneğine tıklıyorum. Biraz da uzağa geçtim mouse'dan. Evet, katıl seçeneği çıktı. Katıl diyorum. Evet, kamera bağlanıyor ve bağlandı. Gördüğünüz gibi şu anda kamerama uzaktan erişim sağlıyorum. Peki ne yapabiliyorum? Her şeyi yapabiliyorum açıkçası. Enstantane değerimle oynayabiliyorum. Hemen değişiyor gördüğünüz gibi. Diyafram değerimle oynayabiliyorum. I S O'mla oynayabiliyorum. Ve fotoğrafımı istediğim gibi çekebiliyorum. Şöyle bir güzelliği var. Çekim yaptıktan sonra direkt fotoğrafa bakıp büyütebiliyorum. Net mi değil mi diye. Beyaz ayarımla oynayabiliyorum. A F noktalarımı değiştirebiliyorum. Yani makinede yapabileceğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Hatta iki saniyelik çekimi ayarlayalım. Basalım. Evet. iki saniye sonra çekimi yapıyor. Gayet güzel bir uygulama. Bazı arkadaşlarımız soruyor. Hocam ikisini eşleştiremedim. Kameramla telefonumu eşleştiremedim diye soru soruyor. Şunu söylüyoruz, mutlaka yazılımlarını güncelleyin. Hem kameranızın hem de telefonunuzun yazılımlarını mutlaka güncelleyin arkadaşlar.
Gelelim lenslere. R F yuvalı lens çeşitliliği oldukça geniş. Özellikle de sabit lensler. Bir hayli fazla. Ancak hali hazırda D S L R lensleriniz varsa adaptörle aynasız makinelerinizde de kullanabiliyorsunuz. Diğer R modellerinde de olduğu gibi.
Gördüğünüz gibi güzel bir manzaraya geldik. Neredeyiz? Otağtepe'deyiz. Elimde R beş var. on altı milimetrede R F lensimiz var. Öteki elimde de D S L R makine lenslerinde kullandığımız on altı otuz beş milimetre bir lensimiz var. Bu tarz manzara çekimlerinde, mimari çekimlerinde on altı milimetrenin açısı bize gayet güzel geliyor. İsterseniz gelin her ikisini de deneyelim. İlk başta R F lensimizi takalım. Sabit lensimizi beş R'ımıza. Onunla bir çekim yapalım. Arkasından on altı otuz beş milimetreyi takalım. Deneyelim. İkisinin arasındaki dinamik farkını, dinamik aralık farkını, e, vesaire vesaire hepsini denemiş olalım. Bakalım neler çıkacak görelim. Evet, sabit R F lensimizi de çektik. Şimdi ara aparatı takalım arkadaşlar. D S L R lensimizi takalım. Biliyorsunuz Otağtepe'nin simetrik bir açısı var. Onu çektik on altı milimetre ile arkadaşlar. Dikkatimizi çeken bir şey oldu. Aynasız makinelerin sabit lensleri çok daha fazla, sabit lens daha fazla üretiyorlar. Çünkü daha keskin geliyor hepimize. Şimdi on altı milimetre sabit lensle gördüğünüz gibi çok ufak çekimler yaptık. Göze de batmıyor bu tarz şehir içi çekimlerde. on altı milimetrenin arkadaşlar bu tarz açılarda, mimarilerde çok işe yaradığını söylemiştik. Gayet güzel fotoğraflar alabiliyoruz. Fakat bazı sahnelerde on altı milimetre bile yetmiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki panorama çekmemiz gerekiyor. Hele ki böyle bulutlu bir hava varsa bulutları alabilmek için mutlaka panorama çekmek gerekiyor. Panorama çekimlerimde bir şeye dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka pay bırakın. Hele ki elinizde R beş gibi bir makine varsa, kırk beş megapiksellik bir makine, croplama payı bıraktığınız halde megabyte kaybı olmaz fotoğrafta. Gayet güzel, net, keskin fotoğraflar elde edersiniz. Gelin birkaç tane panorama çekimi alalım.
Gelelim asıl soruya. Bu makine kimler için uygun? R beş için sekiz K RAW vurgusu yapılmış olsa da sekiz K RAW çözünürlük uzun süreler çekim yapmanıza henüz izin vermiyor. Ama dediğimiz gibi Mark iki'de muhtemelen çekim süresini uzatacaklar. sekiz K RAW kalitesinde röportaj veya uzun belgeseller çekecekseniz bu makine sizin için uygun olmayabilir ama kısa filmler, klipler, kısa belgeseller için uygun bir donanıma sahip. Peki sekiz K gerçekten gerekli mi? Videoyu croplayacaksanız gerekli olabilir ama videonun başında da dediğimiz gibi yedek piller, hızlı hafıza kartı, kart okuyucu, bu dosyayı kaldırabilecek bilgisayar ve düzenleme yapacaksanız uygun bir montaj programına da ihtiyacınız olacak. sekiz K teknolojisi için geleceğe yönelik hazırlıklar yapıldığını bu makineden anlayabiliyoruz. Ama bu kapsam bizim gibi genel kullanıcılar için henüz yeni. O yüzden şimdilik dört K ile yetinmekte fayda var sanki. dört K görüntü kalitesi fazlasıyla yetiyor. Üstelik çekim süreniz de uzuyor. dört K yüksek kalite seçeneğiyle, yani sekiz K kalitesinin sıkıştırılmış versiyonuyla da daha yüksek kalitede dört K çözünürlüğü elde etme imkanınız var.
Gelin şimdi yirmi sekiz yetmiş milimetre devasa lensimizle birlikte bu güzel manzarada timelapse görüntüleri alalım arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Video moduna geçiyoruz. Hemen menüye geliyorum. Menüden timelapse'i açık hale getiriyorum. Aşağıda hemen iki saniyede bir çekim modumu üçe alıyorum. üç saniyede bir fotoğraf çeksin. Çekim sayım üç yüzde kalsın. Evet, on dört dakikalık bir çekim verdi bize. Hemen başlayalım. Netlememi yapayım. Bu arada I S O'muz otomatikte kalıyor arkadaşlar. Basıyorum. Evet. Şimdi videoya basıp evet, çekime başladık şu anda.
Makinenin megapiksel değeri kırk beş demiştik. Bayağı yüksek. Uzaktaki objeyi daha sonra croplayarak yakınlaştırdığınızda boyutunuz çok küçülmüyor. O yüzden manzara, vahşi yaşam, spor, kuş fotoğrafçılığı, portre, moda gibi alanlar için çok uygun. Saniyede yirmi kare performansını ve nesneye özgü odaklama yeteneğini de düşünürsek bu makinenin sizi çok mutlu edeceği kesin arkadaşlar.
E O S R beş Mark iki geldiğinde kıyaslamasını yaparız arkadaşlar. Megapiksel değeri daha mı yükselecek? İşlemci yeni bir sürümle mi gelecek? Video kayıt süresi mi uzayacak? Göreceğiz. Çok önemli bir hatırlatma yapalım. Lütfen ekipmanlarınızın yazılım güncellemelerini yapmayı ve kartlarınızı formatlamayı ihmal etmeyin. Sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.